Merhabalar. Değerli arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Rendsburg caddelerindeyiz. Bisiklet yolunu bozmamamız lazım. Arkamdan bir işaret geldi. Şu gördüğünüz tarihi bina bin altı yüz doksan beş diyor. Karşısında yine tarihi bir binamız var. Ama benim çok ilgimi çeken şu karşıdaki binaydı. Şimdi o tarafa doğru çevireceğim binayı. Yani buralar genelde artık iş yeri ağırlıkta. Ee, binayı böyle yukarıdan aşağı böyle gösteriyorum. Üzerinde bin altı yüz doksan beş yazıyor. Ee, bu tarafta yine böyle binalar devam ediyor. Kimisi bunların ev, kimisi iş yeri olarak kullanılıyor. Böyle bir tarihi caddenin içerisindeyiz. Şu gördüğünüz mavi çizgi bisikletlerin gittiği yol. Siz bu çizgiden gidemiyorsunuz. Bu tarafa geçmeniz gerekiyor. Hemen zaten sizi uyarıyorlar. Diyorlar ki yanlış yoldasın. Trink trink yapıyor. Sen de anlıyorsun tabii. Şöyle <clears throat> klasik bir güzergahta gidiyoruz. Hani ben de biraz ilginçlik olsun diye bu çekimi yapıyorum. Binaların bir de böyle bu taraftan görünüşü var. İşte Rendsburg'dan bir cadde, bir ara cadde, mahallelerin arasına giriyor. Buralarda da gene yaşayan Türkler var. Çoğunluk mudur? Onu çok bilmiyorum. Bayağı ama var. Şu binaların şeylerini görüyorsanız çok güzel, çok değerli. Böyle çatı katından aşağısındaki deposuna kadar her şeyi değerlendiriyorlar ve kullanıyorlar. Ee, kesinlikle bir yabancı ülke hayranlığım yok. Sadece gezdiğimiz yerleri gösterelim diye. Herkesin vatanı güzeldir. Ama şu son dönemlerde şunu yaşıyoruz. Nerede ekmek yiyorsan orası senin vatanın. Dünya küçüldü. Ondan dolayı böyle hani bunun gibi fantazilere girmeye gerek yok. Gördük zaten o fantazileri. Şöyle biraz daha buradan çekim yapayım. Böyle oynatmamaya çalışıyorum. Binaların bir, iki, üç katlı görünüyor. Ama bunların kesinlikle alt katları da var. Tarihi binaları görüyorsunuz. Bugün Rendsburg'dan şöyle güzel bir enstantane çekeyim dedim. Vaktim olursa gene çekerim. Kolay gelsin, iyi günler.